Okan Buruk, Galatasaray'da 3 yıl üst üste şampiyonluk yaşadı. 25. şampiyonluk ile beraber 5. yıldızın takılmasında da önemli rol oynadı. Geçen sezon duble yaparak çifte kupayı müzesine taşıdı. Ancak Okan Buruk, Avrupa'da hayal kırıklığı yaşamaya devam ediyor. İlk sezonda Sparta Prag'a, geçen sezonda AZ Alkmaar'a yenilerek Avrupa'ya veda etti. Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında ise Frankfurt karşısında alınan 5-1'lik yenilgi camianın umutlarını kırdı. Okan Buruk'un sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Şu ana kadar kendisine sözleşmeni uzatalım teklifi gelmedi. Başkan Dursun Özbek'ten bu konuda bir hamle yok. Zaten hedeflerinin de üst üste 4. şampiyonluktan önce Avrupa'da başarı olduğunu şu şekilde açıkladı. Bu sene hedefimizde sadece Türkiye'de şampiyonluk yok. Kurucumuz Ali Sami Yen'in kurduğu hedef, yani Türk olmayan takımları yenmek var. Camiada konuşulanlara göre Başkan Özbek, Buruk'la sezon devam ederken sözleşme imzalamayacak. Avrupa'da en az çeyrek final gelmezse, üst üste 4. yılda şampiyonluk gelse bile Buruk'la yola devam etmeyecek. Çünkü Özbek'e göre 150 milyon euro bonservis bedeli ödenerek kurulan ve bir o kadar da maaş taahhüdünün altına girilen sezonda şampiyonluk kendilerini kesmeyecek. Okan Buruk'un önceliği de Avrupa. Geçtiğimiz sezon İtalyan Roma olmak üzere birçok takımın listesinde yer aldığı halde teklifleri reddetti. Galatasaray'da bir sezon daha kalmaya karar verdi. Ancak hayali Avrupa'da çalışmak. Şampiyonlar Ligi'nde kupayı hedefleyen kulüplerden birinde görev almak.